Canlı değil değil mi?
Canlı.
Canlı mı?
Bekliyoruz.
Halledeceğiz.
Ozan, devre arası çalışmalarında artık sona doğru geldiniz. İkinci ligde bu hafta sonu maçlar başlayacak ama Bursaspor ilk haftayı bay geçeceği için sizin bir hafta daha süreniz var. Çalışmalar nasıl geçti? Öncelikle bununla ilgili bize neler söylersin?
Ya tabii ki devre arası kampı yoğun olduğu için bizim için yorucu geçti. Ama çok iyi çalışıyoruz. İkinci devreye çok iyi hazırlanıyoruz. Çok güzel bir aile ortamı yakaladık takımda. Yani ikinci devre ilk devreye nazaran ben her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum.
İlk yarı nasıldı sana göre ve senin performansın nasıldı?
Ya tabii ilk devre beklediğimiz yerde sonuçlanmadı. Yani sezon başı çok farklı hayallerimiz vardı. Ama tabii tecrübesiz ve genç bir kadroyla mücadele ediyoruz. Bu yüzden yani bunun da beklentisi içerisindeydik yani. Böyle bir sonuçla karşılaşabileceğimizi ben düşünüyorum kendi adım açıkçası. Ama yani ikinci yarı ben her şeyin daha farklı olacağını düşünüyorum. Yani ligi tanıdık. Bu sene çok ilk defa oynayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız vardı. Onların da ben ligi tanıyıp daha da tecrübelendiğini düşünüyorum. İkinci devre daha farklı olacağını düşünüyorum.
Aylar öncesinde vermiş olduğum bir röportajda 21 yaşında yaşlı oldum demiştin. Ve Bursaspor formasıyla da en çok maç yapan isimlerden bir tanesisin. Takım içerisinde bu tecrübeli genç olarak ayıracak olursak sen diğer arkadaşlara göre tecrübeli olarak adlandırabiliriz seni Bursaspor adı altında. Bununla ilgili diğer oyunculara tecrübelerini nasıl aktardın?
Ya tabii bu yaşta biraz daha fazla sorumluluk üstüme yüklendi. Yani ben gençsem onlar çocuk yaşında neredeyse. Ama futbolda çocuk diye bir şey yok tabii ki. Yani ben de erkenden buraya çıkmıştım. Ben de 18 yaşında buradaydım. Yani 16 yaşında kardeşlerimiz de var. Ya tabii onlara destek olmaya çalışıyoruz. Onlar da bizim geçtiğimiz yollardan geçiyor. Yani biz biraz daha orta yaş kategorisindeyiz takımda. Ama takımda büyük küçük olsun yani çok güzel bir ortamımız var. Arkadaşlık çok güzel. En büyüğünden Özer abiden tutun Mustafa Genç'e kadar. Yani güzel bir ortamımız var. Biz de tabii ki yeri geldiğince tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Yani olduğu kadar tecrübelerimiz tabii.
Az önce bahsettin, Özer Hurmacı takıma dahil oldu. Özer'in gelişiyle birlikte Bursaspor'da neler değişti? Özellikle saha içerisinde hem de diyalog olarak nasıl bir iletişiminiz var?
Ya tabii Özer abinin takıma gelmesi bize çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani biraz ara verdi tabii ama Özer abinin kalitesi tabii ki tartışılmaz. Yani Özer abinin yeri bende de ayrıdır açıkçası, onu da söyleyeyim. Ben buraya ilk çıktığımda da Özer abi vardı. Bana çok destek olmuştu. Yani Özer abi de özlemiştik. Yani hem saha dışında hem saha içinde bize çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Buradan taraftara vermek istediği mesaj nedir? Özellikle maçlarda tabii beklenen performans gelmediği zaman taraftardan tepki olabiliyor. Ama bir yandan da kadronun genç oluşunun da farkında bütün herkes. Bununla ilgili taraftara bence vermek istediğim bir mesaj vardır.
Ya tabii taraftarı da ben bir yandan anlıyorum. Kötü sonuçlar olduğu zaman yani maçlara gelmemek, yani tepki göstermek bir yandan tabii ki normal ama şu anki takımımızın bulunduğu durum da ortada. Yani bu yüzden ben her maça daha fazla gelmelerini, destek vermelerini bekliyorum bizden dolayı. Yani inşallah ikinci devre daha da iyi sonuçlar alacağız. Taraftarımızın da yüzünü güldüreceğiz.
Sorusu olan var mı?
Ozan, Özer geri geldi. Biz görmedik çok fazla Özer'i. Saha içinde nasıl? 10-15 dakika oynar mı? Devreye çıkarır mı? Sen Özer Hurmacı'nın antrenmanlardaki performansıyla ilgili neler söylersin?
Yani açıkçası benim beklediğimden daha iyi döndü. Yani ara verdiği için ben daha fiziksel olarak daha iyi durumda olacağını düşünmüyordum ama benim beklediğimden daha iyi döndü. Çok istekli. Yani ikinci devre bize gayet katkı koyacağını düşünüyorum. Yani son 15 dakika değil, hatta ilk 11 bile oynayabilecek durumda bence.
Sorusu olan var mı? Peki, çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim.